La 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 la. Bugün çok güzel bir gün, yağmurlu. Şöyle ağacımızı keselim. Ya ben bu ormandan çok korkuyorum ya. Ama full. Aa, benim zırhım. Zırh. Full setim yaşasın, hiç kimse bana bir şey yapamaz. La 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 la. Hemen evime giydim. Bugün çok güzel. Ama bu ormandan korkuyorum. Karnım acıktı. Her yer sisli. Çok kötü. <gasps> Herobrine! Herobrine! Herobrine var. Hemen eve gitmem lazım. İskeleton kurtar beni. Bunca yıl dost olamadık. Bari şimdi olalım. Hayır. Hayır. Ay. Ay. Ay çok kötü bir rüyadı. Ne rüyası ya? Bu bir rüya olamaz. Hemen bir Nether'a gidip araştırmam lazım. Herobrine'lar Nether'a gelemez diye biliyordum ben. Hmm, bakalım Nether'ımızda neler var. Uy. Ne oluyor? Ne oluyor? Enderman, Enderman. Bu bir belirgin olabilir mi? Nether'da Enderman, Nether'da Enderman olur mu? Öleceğim. Çok korkunç. Çok korkunç bir yer. Çok korkunç. Oyuna bir şeyler oluyor. Çok korkuyorum. En sevdiğim kumlar yaşasın. Bu kumları ben çok severim. Bu kumlar yaşasın. O isim de ne öyle? Yoksa Herobrine! Herobrine! Kaç! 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 Hayır! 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 Yapamaz bunu bana. Oy! Oyunumu kastırıyor. Nerede bu şimdi? Allah Allah! Kayboldu. Hemen ben de normal dünyaya gideyim. Bir etrafımıza bir bakalım. Oh geldim ha. Oy. Herobrine! Herobrine!
Evime musallat olmuş. Hemen bu evi terk etmeliyim. He. Çıkmam lazım. Kapıya musallat dayandı. Hayır. Kapıya zombiler dayandı. Şimşek çarpıyor. Ne oluyor burada? Hayır. Hayır. Kapı kilitlendi. Açamıyorum. Kapıyı kilitledi Herobrine. Hayır. Ah ah. Vuruyor. Vuruyor. Ah. Ah. Hayır. Hayır. Heh, burada doğdum. Burası da neresi böyle? Şurada bir ışık var. Ev olabilir mi? Hayır. Öf, çok korkuyorum ya. Hayır. Zombiler. O şimşek çarpıyor. Bir sürü şimşek. Zombiler. Hayır. Hayır. Şimşek çarpıyor. Orası da neydi öyle? Benim evim. Hemen gitmem lazım. Olamaz. Evimin camlarını kırmış. Hayır. Zombiler vuruyorlar. Herkes bana musallat oldu. Aha, orada Herobrine. Camları ne ara yaptı? Uf, çok korkuyorum. Kesin gelip beni gene öldürecek. Camdan beni izliyor. Hayır. Zombi, zombi, lütfen beni koru. Zombi. Hayır zombiler. Hayır. Ne oluyor? Herobrine beni izliyor. Hayır. Herobrine ha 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 dedi ve ben öldüm. Bu işte bir şey var. Kesin. Ha, evimde doğdum. Hayır Herobrine. Hayır, seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Burası benim evim. Hayır, yapamazsın bunu Herobrine bana. Pislik. Sen bu çitlerin arkasından nasıl geçtin? Hayır. Bunu bana yapamazsın. Hayır. Hayır. Efsanevi kılıcı almam lazım. Aldım. Efsanevi kılıç. Hemen Herobrine'i gidip öldürmem lazım. Vuruyorum. Vurdum ve öldürdüm. Bitti. Hay. Çok güzel bir gündü. Hemen yatıp uyumam lazım. Hemen yat. Doğma. Doğmayacak. Hayır. Bu Herobrine'in soyu tükenecek. Soyu tükenecek bunların. Ha, yatayım hemen. Ha.
Ne oluyor ya bana burada? Hayır. Herobrine. Herobrine var burada. Hayır, olamaz. Bu rüya mı? Bana bu doğruyu söyleyin. Bu rüya mı?
Evet, bu bir rüya.
Ne? Bunu kim söyledi? Allah Allah. Tavuk. Tavuk. Biliyor musun? Allah Allah ya. O zaman ben rüyadam, rüyadaysam ama Herobrine doğmayacaktı. Herobrine rüyamda doğduğuna göre olamaz. Olamaz. Nerede bu? Hemen armorlarımı girmem lazım. Herobrine'i öldürünce kim vurdu bana? Hayır. Kaç. Kaçmam lazım. Çok kötü bir rüya bu. Hayır. Hayır. Ay. Ay, ne güzel bir gün ya. Düşünelim rüyamızda neler gördük bu rüyamızda. Hayır. Bugün çok kötü bir gün. Herobrine'i gördüm ben. Hayır. Olamaz. Hayır. Hayır.